Bahar geldi. Hava ısınıyor. Ağaçlar çok güzel görünüyor.
Bayılırım kiraz yemeye. Çekirdeklerini tükürürüm yere.
Kiraz alabilir miyim acaba?
Git buradan dilenci. Yersin kafana çekirdeği.
Çok gurulduyor karnım. Bugün de aç uyuyacağım. Gece bitip sabah olunca çekirdek filizlenmiş toprakta. Şişemden suyumu içeyim. Biraz da filizime dökeyim. Rüzgar çok sert esiyor. Filizim eğilip bükülüyor. Taşı yukarı kaldırayım. Filizimi rüzgardan koruyayım. Dallar saldırıyor şimdi de. Savunacağım seni. Merak etme. Dalları kılıcımla durdurdum. Filizimi başarıyla korudum. Olamaz. Kar yağıyor. Filizim üşümeye başlıyor. Nefesimle ısıtmalıyım onu. Lütfen donma, olur mu? Oley! Sabah oldu sonunda. Burası neresi acaba? İnanamıyorum gözlerime. Filizim ağaç olmuş bile.
Bayıldım kiraz ağaçlarına. Hadi gidelim hemen oraya.
Hey! Aç gözlüler giremez içeri. Al, geri vereyim çekirdeğini. Seni aç gözlü kedi seni. Al, bu paralar senin. Gidip dondurma alabilirsin. Ama arkadaşlarını da unutma. Onlara da al dondurma.
Dondurma mı alacaksın bize?
Bu paralar benim bir kere. Paralarımı saklayayım şuraya. Hey! Bir tüy var burada. Her şeyi dönüştürüyor altına. Zengin olacağım sonunda. Ahırı da dönüştürür mü acaba? Hey! Baksanıza sarayıma. Yanlışlıkla tüyü düşürdüm. Ben de altına dönüştüm. Canım dondurma çekti. Hey! Bunu böyle yiyemem ki. Her şey altına dönüşüyor.
Kaçalım. Altın aslan geliyor. Bırak artık peşimizi.
Bu beni durduramaz ki.
Hey, yaklaşma bana.
Ne ilginç bir rüyaydı ya. Annemin verdiği parayla yiyelim mi birer dondurma?
Çok susadım ben ya. Ama su kalmamış burada. Musluktan içeyim bari. Burada da akmıyor ki. Tüm su nereye gitti?
Ben de bilmiyorum Orki. Burası dopdolu olmalıydı ama. Bomboş burası, baksana.
Aa, aşağı düşüyoruz.
Ve şansımıza su buluyoruz.
Hadi dolduralım yukarıyı. Of, sanırım işe yaramadı. Suyun üstünde gidiyoruz.
Ve bir mağaraya giriyoruz. Hava çok sıcak burada. Bunu kullanabilir miyiz acaba? Eyvah! Uçacağız şimdi. Oh, taşlar kurtardı bizi.
Bize sıcak hava lazım. Bir yolunu bulup çıkaralım. Renkli bir pipet yapalım. Sıcak havayı pipetle taşıyalım. Su ısınıp kaynıyor ve sonra yükselmeye başlıyor. İşte gözlerimizin önünde. Depo dolmaya başladı bile. Şimdi biraz meyve sıkalım. İçine de suyumuzu koyalım.
Çok leziz. Hepsini bitireyim. Yavru aslan, teşekkür ederim.
Şu fare boynuzu çaldı. Yakalayacağız seni, tamam mı? O yerken atıştırmalığını, biz de ödünç aldık arabasını. Sirenimizi açtık, kovalıyoruz fareyi. Yavru aslan şimdi yakalayacak seni. Hey, fare yer altına kaçtı. Açıl bakalım polis matkabı. Daha derinlere indikçe fosil ve kemik gördük her yerde. Parlak yeşil saçlı kötü fare koca bir ok fırlattı üstümüze. Çabuk bas düğmeye. Arabayı zıplatıp yapışalım bir yere.
Bir dahakine yakalayacağım sizi. Durduramazsınız asla beni.
Yerin bu kadar altında kim rahatsız etti beni uykumda?
Yaşlı büyük canavar merhaba. Bunu giyersen üşümezsin bir daha. Bekle de giydireyim seni. Üşüme bir daha geceleri.
Yeni arkadaşımıza hoşça kal de. Şimdi düşmeliyiz farenin peşine. Oley! Bulduk boynuzu sonunda. Ama köprü sağlam gözükmedi bana. Gıcırtı sesleri kapladı her yeri. Hey! Gel buraya sinsi fare seni.
Köprü yıkılacak çekince bunu. Lav getirecek onların sonunu.
Eyvah! Sonumuz mu geldi ne? Babamla uçak sürüyoruz. Karların üzerinden geçiyoruz. Bir dağ çıktı karşımıza. Nasıl geçeceğiz karşıya? Dağı matkabımızla deldik ve bir mağaraya geldik. Küvetteki su donunca Yeti sıkışmış orada. Ne yapacağız şimdi?
Aklıma bir fikir geldi. Matkapla derinlere inelim. Magmaya kadar ilerleyelim. Lavlara ulaştık sonunda. Hadi çıkın yukarıya. Lavlar çıktıkça yukarı güzelce ısıtacaktır burayı. İşte baksana, musluk tekrar başladı akmaya.
Oley! Kurtardık Yeti'yi. Baksanıza nasıl da keyifli. Eyvah! Benzinimiz bitti. Nasıl benzin bulacağız şimdi?
Merak etmeyin arkadaşlar. Bende çok petrol var. Önce borumuzu takalım. Sonra arabayı yanaştıralım. Şimdi musluğu açalım ve güzelce depoyu dolduralım.
Yeti kurtardı bizi. Çok teşekkürler Yeti.
Önce çayımızı koyalım. Sonra meyveleri karıştıralım.
Orki arabayla oynarken çaydanlığı düşürdü birden. Çaydanlık buzu eritti. Meyve suyu deliğe gitti.
Hey, baksanıza çaydanlığa. Rengarenk oldu. Harika.
Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Sıcak suyu doldurdum küvete. Şimdi de atlayacağım içine. Sıra buza atlamada. Aslan deli karşınızda.
Deliği meyveyle doldurunca aslana benzedi bu dondurma.
Bu dondurma harika. Ben de atlayacağım buza.
Ben de yapmak istiyorum.
Bekle buz, ben geliyorum. <laughs> Bu çok eğlenceli.
Hadi getirin kaseyi. Delikleri meyveyle dolduralım. Çeşit çeşit dondurma yapalım.
Bakalım nasılmış tadım.
Gerçekten çok yakışıklıyım. Baksanıza kocaman Yeti'ninki. Bu yala yala bitmez ki. Hey, <laughs> yalamasana beni. Yoksa bitireceksin hepsini.
Çok pis kokuyor içerisi. Pencereyi açayım bari. Soğuk hava içeri girince buzlandı her yer birdenbire. Tuvalet buzlandı da buzlandı. Sonra birden çatlayıp patladı.
Ne olmuş buraya böyle? Acaba o yaramaz nerede? Senin suçun hepsi. Her şeyi tamir et şimdi.
Onarmak benim işim. Bak, tuvaleti tamir ettim.
Baksana, kırıldı yine.
Tamam kardeş, sinirlenme. Sandalyeyi şöyle yerleştirelim. Testereyle güzelce keselim.
Hey, bu ne böyle? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Tamam ya, kızma. Bir fikir var daha aklımda. Kardeşim bunu da beğenmedi. Ne yapacağım ben şimdi? Popit çıkınca karşıma yeni bir fikir düştü aklıma. Popitleri güzelce birleştirince eskiden iyi oldu bence.
Aa, ne kadar da renkli. Çok sevdim bu tuvaleti.
Ne güzel geziyorum ama. Bir uzay slime'ı mı var orada? Gerçekten de çok şanssızım. Bu gezegende mahsur kaldım. Bu bulduğum şey de ne? Eyvah, düşüyorum yerin dibine. Hadi şu çarkı çevirelim. Sonra biraz eğlenelim. Ama bu hiç eğlenceli olmadı. Dev sivrisinek peşime takıldı. Umarım sinek ısırmaz beni. Ne yapacağım ben şimdi? Aslan saklanırken korkuyla slime arkadaşı yetişti yardımına.
Slime, çok teşekkürler sana. Hadi çarkı çevirelim bir daha. Bu sefer de taş canavarı. Şimdi nereye kaçmalı? Slime, yardım eder misin yine? Yapıştırır mısın canavarı yere? Tekrar kurtardın beni. Çarkı bir daha çevireyim bari. Çevir, çevir, çevir çarkı. Olamaz. Yine buldum belamı. Tırmanabilsem duvara keşke. Taşlardan kaçardım böylece. Sonunda vardım gemime. Güle güle diyeyim bu gezegene. Hadi hazine avına. İşte donmuş bir anka. İşte ikinci mağara. Geçelim buradan hızlıca. Üçüncü mağaraya girdiğimde işte sihirli lamba ileride. Sessizce almalıyım onu. Uyandırmamalıyım kuçu kuçuyu. Diğer lambayı da alsam mı? Kuçu kuçu bana kızar mı? Lambayı alınca üstünden köpek hırladı aniden. Hadi kaç yavru aslan. Ayvayı yersin yakalanırsan. Yok mu kaçmanın bir yolu? Hadi kuçu kuçu kovala topu. İşte son mağaradayım. Ama buradan nasıl çıkacağım? Bir fikir geliyor aklıma. İşe yarar mı acaba? Eyvah, gelecek şimdi. Hadi lamba, göster sihrini. Anka kuşu serbest kaldı. Bakalım beni kurtaracak mı? Köpek kayıp düşünce Anka uçurdu beni göklere. Planım çok iyiydi değil mi? Sonunda aldım hazineyi.